Temmuz ayında at gibi giden it gibi dönecek mi? At gibi giden koştura koştura gelecek. Bak nasıl duygularını seni o bastırdığın, gizlediğin, tam unutmaya çalıştığın alandan elinde anahtar kapı deliğine sokacak ve sen o kapıyı açmasına izin vereceksin. Halbuki hala akıllanmamışsın. Baksana burada kendi dünyanda yaşadın, üzüldün, gözyaşı döktün. Sana yalandan güzel sözler, yalandan hediyeler, yalandan çiçekler verildi, kandırıldın. Şu anda evet gelecek çünkü sen onu seviyorsun. O da seni seviyor. Eşek gibi <laughs> seviyor hem de. Ama ne olacak biliyor musun? Geldiği zaman kokusu bile ağır gelecek sana. Yani onca zamandır bekledin, hırs yaptın. Geldiğinde tekrar kavga enerjisi var. Bu ilişki devam etmeyecek arkadaşlar. Gelecek ve gidecek. Yine kaos, yine kavga, yine diğer başka kişiler hayatınıza dahil olacak ve kokunu özlediğim noktada onu hissedemeyecek.